Herkese selam arkadaşlar. Sons of the Forest oyununda hile nasıl açılır, nasıl kullanılır onları sizlere şimdi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar herhangi bir oyuna girmemiz gerekiyor. Burada benim kayıtlı oyunum var. Ona gireceğim. Bur diyeceğim. Devam et diyeceğim. Burada herhalde ben ölmüştüm. Tekrardan başlayacağız. Burayı başla diyelim ve başlaya basalım. Oyunun açılmasını bekleyelim. Aynı zamanda bunu arkadaşlarınızla oynarken de bu hileleri kullanabilirsiniz. Evet, şimdi oyuna girdik arkadaşlar. Yapmamız gereken şey ekranda hiçbir şeye, hiçbir menüye e, açmadan cheatstick yazacağız. Yazdıktan sonra F bire basmamız lazım ve burada çıkacak arkadaşlar. Kelimeyi yazdıktan sonra F bir tuşuna basacaksınız ve menü açılacak. Bu menüde mesela setting of day, buraya morning yazacağız ve gündüz yapacağız havayı. Tekrardan F bire basacağız. Burada mesela e, addallitems, zaten orada da gösteriyor. Buna bastıktan sonra çantamızda full komple her şeyimiz olacak arkadaşlar. Yemeğimiz, ondan sonra silahlarımız ve benim en çok sevdiğim olay hızlandırma olayı. Mesela speed, speed run on yazacağız. F bire bastıktan sonra speedy on run. Buraya da on yazmam lazım. Bakın. Çok güzel oldu. Bu şekilde ölümsüzlük de yapabilirsiniz. Şu an öldük. Bu şekilde aşağıdaki açıklama kısmındaki kodlarla birlikte e, hileleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.